Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric kendisine kız istemeye mi gidiyor? Bu haber magazinde dolaşıyor ve Erkan Meric'in nişanlanacağını duyduk. Bu haber bizleri çok mutlu etti. Ve arkadaşlar, Erkan Meric'in sevgilisiyle olan görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Sizlere özel bir video yapmıştım ve sizlere verdiğim sözleri tutma, tutmaya çalışıyorum. Erkan Meric'in nişan töreninden, e, yani kız isteme töreninden yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Paylaşacağım videolardan haberdar olmak için ise kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, sizlerle paylaştığım videolar yine devamı gelecek. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.